Selamünaleyküm. 26 Mart Salı. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ankara'da bugün arkadaşlar çok rüzgarlı, soğuk bir hava var. Dün de böyleydi. Dün fırtına vardı resmen. 30 kilometre hızdan rüzgar esiyordu. Dün biraz herhalde ceyranda da kalmışız. Baş ağrısı var. Şu anda havada kirli takkalı var. Bir de bu kuşu bilirsiniz arkadaşlar bak. Vurmadı takla. Arkadaşlar bugün bu kuşu cuma günü kuşların içine koydum. Sıfır perde, kanatlarını dizdi. Bir ara mezata çıkarıyordum. Çok sefer yapan bir yavru vardı. Yanar döner dişiyle Arap erkekten çıkma. Hatırlarsınız. Canlı yayın da yapmıştım bu kuşla. Canlı yayın yaptığımda böyle herhalde 70 küsür tane sefer yapmıştı. 76 idi zannedersem. Böyle çok gelip çalışan bir kuş. Cumartesi, pazar yerden kalktı. <laughs> Bir takla bir takla derken dünden bugün hemen altını doldurdu. Şu anda da yükselir diye ben dürttüm buna. Kirlinin yanına gider biraz nefeslensin. Fazla da zorlamak istemiyorum. Ham çünkü. Bayağı kilolu. Kendisi gelsin insin. 2 günde doldurdu. Dün 5-6 tane kurtardı. Bugün de bakın geliyor gidiyor. Bir bakalım bir uçsun. Bir forma girsin, neler yapacak. Bu net yere gelen böyle bir metreye kadar, bir metrenin altına bile çöken bir kuş. Yavruyken de aynı geliyordu bak. Hadi. Evet, bizim kirli nerede? Kirli de hiç. Kirlinin yanına şimdi kuşlarla uçurabilirim. Ha, kirli orada. Kuşlarla uçurabilirim de birden tıkanır bir yere düşer diye şey yapıyorum. Çünkü öyle çok hantal. Keşke şey yapsaydı. Bakın lan düştü de. Yok, düşmedi. Evet, geldi yerine indi. Çok hantal. Birden doldurdu. Keşke biraz böyle bir haftada doldursaydı. Çok iyi olacaktı. Evet. Diğer yavruları uçurayım. Kirli. Kirli uçan kirli de arkadaşlar. Kupaya uçurduğumuz kirli takkalı sonki erkek yavru. Kırıkkale kupasına.
Onun yumurta kardeşi. Bu da yeni yeni kendini sıkıyor. Yükseklerde geziyor. Nerede? Ta orada. Evet. Şöyle 2-3 takla 2-3 takla yeni yeni kendini yapan bir kuş. Bu eş istiyor arkadaşlar. Bu resmen eke kuş oldu. Çok kızgın. Çok geç başladı. Ama başladı. Bakın geldi, geldi. Bayağı geldi şu anda 10 metrelerde. Dön bakalım. Yok, dönmedi. Şimdi döndü. Kuşa dayanıyor. Evet. Böyle bakın 2, 3, 4. Böyle ufak ufak tıkırdıyor. Evet. Arkadaşlar kirli uç indi. Bayağı da güzel uçtu. Çok da keyif verdi. Şimdi de belli beyaz Arap erkek yavruya attım. Bunu da çok hoşuma gidiyor bu da. Ama tam böyle sırtımdan yana geliyor. Ben buradan geleceğini, hani inerken buradan geliyor da artık bu da herhalde aşağı gelmeye çalışıyor. Çok hoşuma gidiyor bu erkek. Birkaç tane videosunu inşallah yakalarım. Rüzgar esiyor. Biraz güneş var ama o da üşütüyor insanı. Kuşlar da böyle savuruyor. Bakalım ne yapacak bunlar. Tam ebeği vermiş. Beli beyaz dişi vardı arkadaşlar. Bilirsiniz, takip edenler bilir. Böyle geniş paçalı, paçaları da beyaz. Aynı onun stilinde. Tam fişeğini almamış arkadaşlar. Tam fişeğini alsın. Bakın evet. Bu çok güzel olur. Rüzgar da götürüyor. Düşüyor mu, uçuyor mu belli değil yani. Anam düştü mü, ne oldu? Çıkmadı. Hah, oradan çıktı. <laughs> Evet, bu da bizim beli beyaz erkek. Birkaç tane videosunu yakalarsak birkaç güne güzel olur arkadaşlar. Bunların daha öyle ciddi bir geçmişi yok. Çabuk yere gelmeye çalışıyorlar. Benim kuşlar zaten çabuk yere gelir. İşte tam omuzlarını yapmadan gelince de böyle taklada çok olunca da sıkıntı. Böyle havalarda da iyice sıkıntı.
Evet, gelecek gibiydi. Telefon kapanmış. Açıncaya kadar kuş oyuna başladı. Ama bunu öbüründen güzel yaptı. Bayağı da takla yaptı. Biraz da rüzgarı da karşısına aldı. Göğüsledi. Bunda burgu yapma var. Böyle bir kendini çevirme hareketleri var. Ondan böyle rüzgarda bocalıyor. Benim de sevdiğim hareketler. Evet arkadaşlar, indi bu. Sıradaki gelsin diyelim. Arkadaşlar beli beyazdan sonra takkalı attım. Dün de uçmamıştı rüzgar diye, çok rüzgarlıydı. Bugün de rüzgar yine var ama mecbur uçması lazım. Kuş bir aşağı çökmedi. Böyle hep 8-10 metrelerden oynuyor. İşte ilk oyununu yaptı. Kuşları açtım. Bakalım bugün neler yapacak, ne kadar uçacak. Pazar günü iyiydi. Evet, o oyundan sonra bayağı güzel gezdi. Geldi bir oynayamadı. Gitti biraz ileride oynadı. Tekrar oranın hırsını alamadı. Tekrar bir de geldi buraya oynadı. Bir gün uçmayınca arkadaşlar kuş hemen geri vites yapıyor. Yani yapacak bir şey yok. Evet, 12 takla vurdu. İlk defa böyle bir hamleli geldi. Bunun kardeşi kirli takkalı direkt <laughs> adam boyundan başladı yani. Adam boyunun da altına giriyor. Ne zaman aşağı gelecek merak ediyorum. Çok güzel fişekleri var, oyunları var. Uçuşları da daha güzel kirliden. Daha yüksek uçuyor. Ama işte hayallerimiz var, beklentilerimiz var. Henüz karşılamıyor. <laughs> Güzel. Hadi. Aferin. Evet. Bu sefer az takla yaptı. Hayret, 4 takla.
Evet. İki takla vurdamayı gitti. Herhalde bu inecek. Bugün pek uçmayacak. Şu anda da bir zaten 20-25 dakika oldu uçalı. Geliyor. Sanki biraz aşağı gelecek gibi. Vallahi geldi. Evet, rekorunu kırdı. İnse bile rekorunu kırdı yani. İnme rekorunu yani. İyi. Üstünde bırakmışım.
Defne atma. Şu Messen Surabas var ya şuraya.
Evet. He?
Şu Messen Surabas var.
Bilmiyorum abi orayı.
Da halı sahanın tam karşısı ya.
Tam lastikçi diyorsun. Vallahi arkadaşlar bugün aferin lan sana. Çok güzel. Evet, kafadan kızdıydım ama şimdi bugün ilk <laughs> defa kuş şu anda metreye de girdi arkadaşlar. 3 metreye altına net geldi. Yavaş yavaş kuş aşağı gelmeyecek. Ne zaman gelecek merak ediyoruz falan diyorken bakın tekrar döndü, geldi, geldi. 4 metreye kadar geldi. Güzel de gitti. O bayağı güzel gitti. Demek ki güzel bir havada böyle dinç bir haliyle uçursak güzel bir şeyler yapacak. Evet. Aferin. Ha şöyle. Vallahi arkadaşlar yakaladık mı bilmiyorum da çok güzel taban da aldı zannedersin. Yanlış mı gördüm bilmiyorum da çektik mi çekmedik mi onu da bilemedim. Ama üst üste geliyor. Dediğim gibi yarım saat anca oldu. 25 dakikaydı. 5 dakikada öyle geçmişse yarım saat olmuştur. Bugün evet bize biraz gaz verdi, keyiflendik. Çünkü aşağı geliyor hayvan. Videoyu da mahsus uzatıyorum, belki bir daha girer. İnsin. Güzelce ne de inerse sıkıntı yok. Pazar günü 1 saat 45 dakika uçtu. 2 saate yakın uçtu. Mustafa'yla izledik. Yüksekten çok güzel oyunlar yaptı. Böyle 8-10 metreden, evet çok yükselmiş. Çok güzel oyunlar yaptı. Ertesi gün rüzgarlıydı. Pazartesi hava bozuktu. 45 dakika uçtu. Dün uçmadı. Bugün de çarşamba zaten. Zaman gösterecek arkadaşlar. İşte bazen biz de acele ediyoruz. Geliyor, girecek mi bilmiyorum. Geldi. Haydi. Haydi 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 haydi. Aferin sana.
Evet. Bir tane 5 taklalı oyun yaptı. Diyor. Güzel, güzel, güzel. Arkadaşlar rüzgar şiddetini arttırdı. Evet, gelemedi. Yüksekten oynadı. Evet, rüzgar götürüyor hayvanı. Bakın rüzgara karşı uçuyor. Evet, bunlar da ürktü bir şeyden demek. Güzel, güzel. Oo, aferin. Arkadaşlar adam mı? Yani neredeyse 1.70. Geldi yani. Kurtardı da. Çok güzel geldi.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8.
Abi 8 takla ya. <laughs> Bir metreye geldi ya. Ne yaptı bu daha? Bismillah ya, ilk gün. İlk geldiği gün
Oğlum dedim antrenman verdim, kuşlar hep seni şaşırtacak.
geldi, geldi, geldi. Geldi. Allah Allah.
Ya ne yapsın?
Rüzgara veriyor abi kendini.
Evet, rüzgarın biraz esintisi.
Bak yine geliyor abi. Abi bir metreye geldi ya. Yok böyle bir şey. Hadi in.
Bir metreden aşağı.
Bir metreden de aşağı gel.
Taklayı saymadım ben ya.
Abi 8 tane falan vurdu herhalde.
Bu para peki
Çok güzel geldi. Aferin. Aferin. Arkadaşlar şuna bak ya. Bir metreye geldi. Şu kuşu. Aa maşallah. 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 En az 25 metre. <laughs> 40 dakika önce bu ne zaman yere gelecek diye merak ediyorum diyordum. 40 dakika içinde neler oldu. Ama rüzgara da kendini akıntıya bırakıyor yani. Güzelce de teslim alırsak bir yere düşürmeden iyi olacak. Geldi. Güzel, güzel, güzel bir metreye geldi. Abi rüzgar savurtturuyor. Vur bir takla. Vur. Vuramadı vallahi. Geliyor arkadaşlar.
2 lira avantajlı, 2 lira avantajlı.
Saatini doldurdu. Tabat takla vurdu.
Daha
Evet. Ya kuş beni çok şaşırttı. Evet, gitti, yükseldi, gezdi, geldi. Yine evet bir metrenin de altına girdi.
Tokum
Evet, 2 takla 20 metreyi doldurdu.
Dokun tek çok. Ne?
Vallahi hayret bir şey ya. Evet, yine gezdi, yine geliyor. Hey maşallah hey.
Ne? Ne yapmış o? Yok yok yok. Ben paramı soruyorum. Kaç para yatırdım, kaç para yatırdım?
Evet, 8 takla.
Sorusun yapacaksın.
Hah, siz de eksiktiniz.
Kaç lira yatırmıştın?
Vallahi ilginç arkadaşlar, 20 taneyi geçmiştir. Çekemediklerim de var. Geçerlisi de herhalde bir 10 tane olmuştur diyorum. Saatini de doldurdu. Ne kadar oldu bilmiyorum.
Evet.
Ama saatini doldurduğunu biliyorum. Herhalde bir 5-10 dakika geçmiştir. Evet, yine geliyor. Yine geliyor. Bak ben de eğiliyorum. Nereye kadar geliyor? Hadi in oğlum, in ya. Evet, 3 takla vurdu bu sefer. Allah arkadaşlar. Daha demin inmeye geldi. 13 takla vurdu, inemedi. O arada telefon geldi. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 taklayla da indi. Bizim Halil abi vardı baraj yolunda. Rahmetli olmuş. Onun haberini verdiler. Çok canım sıkıldı. Tüh. Hayır mübarek gün. Çaylarda Ramazan ayında öldü. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun.